Sayın Metin Demirci, Allah bizi neden yarattı? Neye ihtiyacı vardı da dünyada böyle fesat çıkartan, kan döken bir insanlık yarattı? Bize açıklayabilir misiniz?
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, neden sorusunu yanıtlamak, nasıl sorusunu yanıtlamaktan her zaman çok zor olmuştur. Çünkü neden veya niye sorusu amacı, nasıl sorusu ise sonucu hedefler. Ancak sonucu irdeleyerek olayın nasıl olduğunu çözmek de mümkündür. Mesela bir cinayetin açıklığa kavuşturulması için sonuçtan başlangıca doğru bir yol takip edilir. Sonuçta olay bir hikaye halinde açıklanır ama öyle durumlarda vardır ki faili meydanda olduğu halde olayın nedenini tespit etmek mümkün olmaz. Ancak failin ifadesiyle yetinilir. O konuda neden veya niye sorusunun cevabı nasıl sorusuna bulunan cevaplarla değerlendirilebilir. Velhasıl böyle bir olayı anlamak için araştırmaya neden sorusuyla başlanmaz. Nasıl sorusu netleştirilerek neden ve niye sorusuna yaklaşılır. Velhasıl esere bakarak o eserin sahibini ve tam olmasa da o şahsı duruma uygun bir isimle adlandırırız. Öyle ki eserin sahibi hiçbir şeye muhtaç değilse, onun şanına, şöhrete ihtiyacı yoksa, övülmesine bile gerek duymayan biri ise insanın aklına bu işler niye böyle oldu diye sorusu gelir. Pek çok insan Allah niye bu alemleri yarattı? Amacı ne? Yeryüzünde bu kadar kötülükler işlenmesine sebep ne? Biraz önce sizin sorduğunuz gibi. Allah yaratıyor, yaşatıyor, öldürüyor. Sonra diriltecek, kıyamet günlerinden geçirecek. Sonra insanların bir kısmını cennette ağırlayacak, bir kısmını da cehennemde cayır cayır yakacak. Ama niye? Enteresan. Ama niye? Cayır cayır bir kısmını yakacak, bir kısmını da cennette ağırlayacak. Allah'ın kendini tatmin etmeye ihtiyacı mı var? İşte doğru dürüst cevap verilemeyen sorulardan birisi bu ve bunlar. Velhasıl insanın niye sorusuna yaratıcının elçileri vasıtasıyla gönderdiği cevaplarla yetinmekten başka çaresi yoktur insanın. Bu niye sorusuna verilen cevabı anlamaya kalkmak yerine gönderilen bilgilerle düşünülmelidir. Mesela Allah Zariyat 57-58'de ve yaratmadım cini ve insi illa kulluk için. Onlardan istemiyorum rızıktan, istemiyorum beni beslemelerini diyor Kuran. Bunu böyle kabul etmekten başka çare yoktur. Niye yarattı? Kula ihtiyacı mı vardı sorusunu sormak boşunadır. Ne var ki agnostikler bu durumdan dolayı Allah'ın varlığı ve yokluğu bilinemez diye söze başlarlar ve bilinmezlik sözüyle çıkarlar işin içinden. Oysa o kadar çok bilinirlik var ki onu hiç görmezler.
Bu durumdan olsa gerek günümüzün insanının en cahili ve en bağnazı agnostiklerden çıkıyor. Agnostikleri bir tarafa bırakıp esas konumuza, yani Allah neden niye sorularını sormamak gerektiğini izah eden bir darb-ı mesel üzerinde konuşmak istiyorum. Bu darb-ı meselde krala pay olmaz ya da kralın niye öyle yapıyorsun diye sorgulayamazsın diyen bir söz var ki bu söz herhalde konumuza açıklık getirecektir. Masal şöyle kurgulanmış. Ormanlar kralı bir gün bir büyük ceylanı avlayıp yanındaki yırtıcıları önüne atmış ve paylaştırmalarını istemiş. Kurt herkese eşit olacak şekilde davranıp herkese bir pay, krala da bir pay ayırmış. Ormanların kralı bu ne biçim paylaşım diye kurda bir pençe atmış. Herkes sırayla paylaşımlar yapmış. Kimi ceylanın yarısı kralın, diğer kısmı kullarının demiş. Ona da kızmış, buna da kızmış kral aslan. Umut tilkide kalmış. Tilki efendim demiş, avın hepsi senin payın. Ama senin lütfun gereği şu kadarını biz kulların eşit şekilde bölüşüp yiyeceğiz demiş ve göğsünü gere gere aferin beklemiş. Kral ona da bir tokat atmış. Çaresiz herkes ne yapacağız diye kralın gözüne bakmış. Aslan ise krala pay olur mu be hey ahmaklar diye kükremiş. İşte böyle. Yaratıcıyı bunu niye böyle yarattın diye, niye bunu böyle yaptın diye sorgulayamayız. Cevabını kavrayamayacağımız soruyu sormamalıyız. Yerde yürüyen küçük karınca ya da küçücük böcek sürüsüne göre insan, yani bizler, onlar için kim bilir ne büyük, ne acayip bir devdir. Belki de insanın onların üzerine döktüğü bir tas su onlara Nuh'un tufanı gibi gelir. Düşünebiliyor musunuz? Bize Nuh'un tufanı neyse bir karınca sürüsüne ya da işte bir tas su onlar için aynı durumu ifade eder onlara göre. Evet, bu durumda şunu söyleriz. Küçükler büyükleri hakkıyla anlayamazlar. Bunlara akıl erdiremezler. Şimdi birçok insanın sorduğu soruyu ele alalım. Tam zamanıdır. Neden peygamberler sadece Orta Doğu'ya gönderildi? Çinlilerin, Türklerin, Afrika ve Amerikalıların günahı ne ki onlara bir peygamber gönderilmedi? Niye dünyanın her tarafına peygamber gelmez de sadece Orta Doğu'ya gelir? Haşa, Allah'ın peygamber potansiyeli mi yetersiz? İşte nasıl sorusunun cevabıyla izah edilebilecek bir niye sorusu bu. İnsan kendini eşrefi mahlukat bilir. Sanki Allah diğer varlıkları noksan yaratmış, da sadece insanı ahseni takvim yaratmış. Haşa. Elbette Allah insanı ahseni takvim yaratmıştır ama bundan Allah'ın diğer yarattıkları noksan yarattığı anlamı çıkmaz ki. Öyle değil mi? Oysa Allah her ne yarattıysa olması gereken en güzel kıvamda yaratmıştır. O ne yarattıysa mükemmel yaratmıştır. Yerdeki karınca da, havadaki sinek de, ormandaki fil de ahseni takvimdir. Öyle ki tüm bu mükemmel varlıkların hepsi esfel-i safiline iade edilirler. Velhasıl Allah yarattığı hiçbir şeyi olması gerekenden ne fazla ne noksan yaratmıştır. Yaratıcı her yarattığı şeyi ahseni takvim üzere yaratmıştır. İnsan da bu yaratıklardan biridir. Ayrıca her varlığın yaratılış mükemmelliği ile birlikte o varlıklar esfel-i safiline iade edilene kadar geçecek zamanda nasıl yaşayacak? Rızıkları nasıl olacak? Nasıl üreyecekler? Nasıl çoğalacaklar? Yeryüzüne nasıl yayılacaklar? Hepsi mükemmel bir hesap üzere inşa edilmiştir. Biz bu sadece gözümüzün önündeki bir iki durumu görüyoruz. Bir de bunun arkasındaki o koca şey, bu varlıkların yaratılışı ayrı bir şey. Bize bu varlıkların yaşayışını gözümüzün önüne getirdiğimiz zaman hayretler içinde kalıyoruz. Demek ki sadece bir varlığı yaratıp meydana bırakmak yeterli olmuyor. Onun yaşayabilmesi için, onun üremesi için, onun ne bileyim hayatı devam ettirebilmesi için çok daha değişik şeylerin birbiriyle ilgisi olması gerekiyor. Kur'an'da peygamberlerin atasının Hz. Adem olduğunu ve 24 peygamberin 24'ünün de Adem'in soyundan geldiğini öğreniyoruz. Kuran böyle diyor. Önce Adem, sonra İdris, sonra Nuh, sonraki peygamberler Hazreti İbrahim iki oğlu İsmail ve İshak'tan. Son peygamber ve Ehlel Beyt Hazreti İbrahim'in büyük oğlu İsmail Aleyhisselam'dan. Peygamberlerin hepsi Urfa, Yemen arasındaki Orta Doğu adıyla ifade edilen coğrafyada yaşamışlardır. Açıkçası şu ki peygamberlerin ve 12 imamların ana vatanı Orta Doğu'dur. Sahi niye koskoca Amerika, Afrika, Asya gibi kıtalara birkaç peygamber gönderilmedi de tüm peygamberler Orta Doğu'da çıktı? Peygamberlerin hepsi Orta Doğu'dan çıkması haksızlık sayılmaz mı? Evet. Her coğrafi bölgeye bir peygamber ya da her millete bir peygamber gönderilmeli diyebilirdik. Ama bu soruya olumlu cevap bulmak kolay değil. Çünkü fıtrat bu duruma engeldir. Öyle de olurdu, böyle de olurdu. Başka bir şekilde olurdu bu hayat ama yapan böyle yapmış bu hayatı. İtiraz eden varsa ona şunu demek gerekir. Yık da istediğin gibi yarat kendini ve başka her ne varsa bildiğin her şeyi. Böyle diyebiliriz. Bu soruyu değerlendirirken fıtratı göz ardı etmemeliyiz. Mesela Orta Doğu'da Hz. Adem'den gelen 24 peygamber aynı mesajı getirdiği halde bugün din sahibiyiz diyenler dünya nüfusunun yarısından fazlasıdır. Ama ne yazık ki aynı Allah'ın gönderdiği peygamberlerin tabileri birbirini tekfir eden üç büyük parçadan meydana geliyor. Müslümanlar, Hristiyanlar, Yahudiler. Her kıtaya 24'er peygamber gönderilmiş olsaydı şu anda İslam diyenler en az 72 parça olurdu. Karlı mıydı? <clears throat> İşte böyle. Kuran nasıl sorusuna çok mükemmel cevaplar veriyor ve biz bu soru ve cevaplardan yararlanarak neden, niye, niçin sorularına cevaplar aramaya çalışıyoruz. Ve bunu bize hatırlatıyor Kuran. Canlıların tümünün sosyal ve toplumsal bir yapıda yaratıldığı bir gerçektir. Sosyal ve toplumsal varlıkların önemli özelliklerinden biri zayıfların kendilerinden güçlü gördüklerinin güdümüne rahatlıkla tabi olmasıdır. Bir koyun sürüsünü rahatlıkla suya atlatmak için eğitilmiş tek bir koyun yeterlidir. Yani bir koyun sürüsünü suya atlatmak için eğitilmiş bir tek koyun yeterlidir. O eğitilmiş ve seçilmiş koyun en önde gider, ırmağın kenarına gelince o lider koyun suya atlar, yüzlerce koyun da tereddütsüz onun peşinden gider. Soru şu, tüm koyunları tek tek suya alıştırmak mı daha kolay ve karlıdır? Yoksa en iyi ve en uygun bir koyunu seçip onun üzerinden çalışmak mı daha karlıdır? Soru bu. Bu sorunun cevabı herhalde yaratıştaki bu inceliklerde bir sebep olarak bunlar bulunuyor. Toplumsal bir yapıda toplu yaşayan varlıkların içinden liderler seçilirse o liderler rahatlıkla o toplumları istedikleri tarafa götürüyorlar. Politikacılar bu toplumsal yapıyı bildiklerinden propagandalarını özellikle mitinglerle yapmak isterler. Kalabalıkları ikna etmek, şahısları tek tek ikna etmekten kolaydır. Çünkü kalabalıklar akıllarıyla değil, duygularıyla hareket ederler. Savaşların çoğunun karşılığını iki kral veya etraflarındaki bir avuç lider insan çıkarmıştır. Bu savaşlarda ölen insanların çoğu niye öldüklerini veya niye öldürüldüklerini bilmezler. Demek ki kalabalıklar canlarını feda edebilecek genişlikte propagandaya açıktır. Soru: böyle bir yapıdaki dünyaya Allah'ın Çinli'ye, Türkiye ve Afrikalı zencilerin her bir kabilesine bir peygamber göndermesi doğru bir tercih olur mu? Bir de fıtratta yayılma durumu var. Allah insanları tek bir tür ve birçok toplumlar haline gelebilen bir yapıda yaratmıştır.
Bu duruma Allah'ın fıtratı diyoruz. Yani yaratış şekli. Hunları Orta Asya'dan Roma kapılarına kadar götüren Attila denen bir kişidir. Tek bir kişidir. Attila gitti, Hunlar bitti. İnsanlara Attila seçmeye gerek yoktur. Çünkü Allah'ın fıtratına göre buna gerek olmaz. Toplum seviyesine ulaşan insanlar ister istemez liderlerini de üretirler. İnsanlık kendi halinde iyiye, güzele, adalete ulaşamaz. Ulaşacağı yer zalimlik veya cahilliktir. İnsan kendi içinden çıkardığı en zalim ve en cahillerin ardında yeryüzünde vahşi hayvan topluluklarından bir topluluk olmaktan öte gitmezler. Allah buna razı olmadı ve insanın diğer varlıklardan farkını ortaya çıkarmak için, insana lider bir toplum oluşturmak için Adem'i Hazreti İsa gibi yarattı. Adem ve eşini cennette öğretti ve eğitti ve güzellik, adalet, yüksek seviyeye ulaşmak için Adem'i cennette eğitip yeryüzünde bir lider toplum oluşturmak üzere Orta Doğu'da peygamberleri canlandırdı ve hala bugün Orta Doğu dünyanın merkezidir. Eskiden beri Çin'den kalkan batıya doğru giderken ister istemez Orta Doğu'ya uğrar. Bunun örneği biraz önce söylediğimiz gibi Türkler, işte Hunlar ve ta Roma kapılarına kadar dayanırlar. Ve giderken ister istemez Anadolu, Orta Doğu, Kudüs, işte peygamberlerin yaşadığı Urfa, o yerlerden geçerler ve geçtiler. Tarih hep böyle akıp gelip geçmiştir. Ve bugün de aynı. İşin garip yanı, bir zaman Romalılar o bölgeye geldiler ve oradan birçok şeyi dağıttılar yeryüzüne. Sonra Peygamberimiz geldi. Peygamberimizden sonra çok geçmeden işte Araplar her tarafa yaydılar bu iş. Osmanlı Orta Doğu bölgesine yerleşti. Oradan ta kuzey bölgelerine, çünkü merkez orası, oradan Afrika'ya, dünyanın her tarafına yayıldı. Bu şuna benziyor. Şimdi Allah her varlığın yayılışını da birer merkezden etrafa doğru yapmaktadır. Biraz önce söylediğimiz gibi bir tiken, hepimiz biliriz, bir tiken vardır. Bu diken sabit bir yerde yetişen bir dikendir. İşte bir dağın kenarında, yamacında yetişen belki de güzel bir şey ama Bir yere gidemiyor. Gidemiyor ama götürüyorlar. Kim götürüyor? İşte oradan geçen koyun o diken yapışıyor şeyine. Alıyor ta ilerlere tohumlarını götürüyor. Bir bakmışız ki burada bir yetişen diken en azından birkaç bin metre ileride ya da birkaç kilometre, 10 kilometre, 20 kilometre ileride birdenbire canlanmaya başlıyor. Çünkü oraya gelen koyunlar ayaklarına, tüylerine yapışan bu şey sayesinde oralara bu tohumları taşırlar. Herkese kuşlar aynı şeyi yaparlar. Buradan alırlar, daha uzak bir yerlere götürürler tohumları. Yani her şey daha önceden çok ince hesaplanmış ama her şeyin bir ana vatanı var. O ana vatanından yeryüzüne dağılıyorlar. İşte peygamberler de aynı şekilde ana vatanı doğrudan doğruya Orta Doğu oluyor. Orta Doğu da dünyanın merkezi durumunda. Bugün bakıyoruz Orta Doğu'da herkes var. Çinliler hala Orta Doğu'da. Niye? Efendim Amerikalılar ta nereden nereye Orta Doğu'da. Ne bileyim Ruslar Orta Doğu'da. Ne bileyim yeryüzünde kim güç sahibi ise hepsi Orta Doğu'da. Ve bunlar Orta Doğu'da çatışıyorlar, dövüşüyorlar, götürüyorlar, getiriyorlar ve işte peygamberlerin getirdiği ne varsa ama tam ama noksan dünyanın her tarafına böylece yaymış oluyorlar. Bu biraz önce söylediğimiz şeyde her topluma bir peygamber göndermektense merkezden, ana vatandan dışarıya doğru bu şekilde insanların oraya gelip oradan dağılmaları daha karlıdır. Dolayısıyla da biraz önce koyun meselesinde anlattığımız gibi Allah bir Adem'i seçiyor ve Adem'i eğitiyor. Adem ve eşini ve ondan 24 peygamber çıkarıyor. Ve bu 24 peygamberin getirdikleri dünyanın her tarafına diğer insanlar tarafından dağıtılıyor. Hiçbir peygamber de kalkıp da Çin'e gitmemiştir. Hiçbir peygamber kalkıp Kuzey Kutbu'na işte ya da İspanya'ya gitmemiştir. Hiçbir peygamber ta Afrika'nın içlerine kadar gidip gidemez, zaten şeyi yetmez, ömür yetmez. Ama bakıyoruz Hazreti Yusuf'u işte o şeylerin, koyunların dikenleri alıp götürdüğü gibi Kenan illerinden alıyor birileri, oraya gelip gidenler alıyor birileri, Mısır'a götürüyor. Bir de bakıyoruz Mısır'da İslam filizleniyor ve epey bir zaman Hazreti Yusuf sayesinde Mısır firavunları dahi bir kısmı Müslüman oldular. Sonradan yeniden yine sapıtmalar falan oldu ama yani bu durumda Allah bu işi bir fıtrat üzere, yani yaratış üzere ve hesap üzere kurguladığı için en karlı işin böyle olduğundan dolayı ne yapıyor Allah?
Bizim bu işte fıtrata bakarak anladığımız budur diye düşünüyorum. <clears throat> Zaten her gelen peygamber kendinden önce gelen peygamberi tasdik etti ama insanlar bunu aksine her gelen peygambere önceki peygamber adına karşı durmuştur. Yani aferin dememişlerdir. İyi, bak önceden bir peygamber geldiydi. Hemen ondan sonra gelen peygamber aferin bak bir peygamber daha geldi diye ona sarılmamışlardır. Ya onu yalancılıkla suçlamışlardır. Ona karşı her türlü tepki göstermişlerdir. Hatta insanlar peygamberlerinin birçoğunu öldürmüşlerdir. Kimini de yurtlarından kovmuşlardır. Çinliler, Türkler, Zenciler ve diğerleri kendine gelen peygamberlere aferin iyi geldin mi diyeceklerdi. Mesela Hz. Adem vefat eder etmez Hz. Adem'in halifesi durumundaki oğlunu diğer oğlu katletti ve bir katil halife kısa zamanda Hz. Adem'in getirdiği İslam'ı tanınmaz hale getirdi. Hz. Adem'in oğullarının zürriyeti hem kendilerini hem çevredeki insanları dinden etti. Tabii ki Allah Adem'i ve zürriyetini seçtiği için onun peşinden ötekini, onun peşinden ötekini derken ve bir de Orta Doğu dünyanın merkezi olduğundan dolayı insanlar oraya bir cazibe merkezi haline geldiğinden dolayı insanlar Orta Doğu'ya şöyle ya da böyle gelmek zorunda kalmışlar ve ama az ama çok peygamberlerden gördükleri ahlakı ya da yaşayışı ne yaptılar? Kendi memleketlerine götürdüler. Sonradan yine saptılar. Ama sonradan gelen peygamberler yine derken en son peygamberimiz doğrudan doğruya savaşlar da girince işin içine dünyanın her tarafına İslam'ı yaydı ve onun karşısındaki Hristiyanlar ve Yahudiler de peygamberimizin getirdiği dini batırmak ve onu yok etmek için insanları <laughs> İslam dinini yanlış olduğunu söyleyerek ta Çinlilere kadar götürmüşlerdir. Ve bugün Endonezya'sı, Malezya'sı, dünyanın öbür ucunda buralar İslam'la tanışmışlardır. Yani bir dikenin tohumunun diğer varlıklar tarafından çok uzaklara götürüldüğü gibi İslam dininde oralara gelen diğer kavimler, diğer topluluklar tarafından yayılmıştır. Bu Allah'ın yaratışıdır, fıtratullah'tır. Bunu değişiklik yapmak hiçbir insanın elindeki bir şey değildir. Ve zaten de insanlar da işlerini böyle yapsalar, bu Allah'ın fıtratına uygun olarak hareket etmiş olsalar çok daha karlı olacaklar. Ama ne yazık ki öyle yapmıyorlar. İnsanlar hep zararda oluyorlar mesela.